Alıyor muyuz?
Evet, ön tarafa alın.
Polis memuru Salih Tamaz, emrederiniz müdürüm.
Salih, iyi akşamlar. Yeni yılınız kutlu olsun.
Polis memuru Adem Nur'cum, emirleriniz müdürüm.
Adem, hayırlı akşamlar.
Polis memuru Ahmet Akbaba, Kayseri uygulama noktası arz ederim Sayın Müdürüm.
Polis memuru Murat Arz ederim Sayın Müdürüm. Polis memuru Rafi Yıldız arz ederim. Polis memuru Ahmet'in arz ederim Sayın Müdürüm.
Başpolis neydi?
Ahmet Akbaba Sayın Müdürüm.
Ahmet, grup amiri sen misin?
Evet Sayın Müdürüm.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun Sayın Müdürüm.
Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Onu koy. Koy. Kaçta? 7'de aldık.
Evet Sayın Müdürüm. 19'da aldık.
Sabaha kadar devam edeceğiz. Amacımız huzur içerisinde Kahramanmaraş'ın yeni yıla girmesi. Bizler de bu huzuru sağlamak görevimiz. Bu teşkilata girerken zaten bunları kabullenerek girdik. Hepimiz severek mesleğimizi yapıyoruz. Hepimiz sağlık, sıhhat içerisinde ülkemize huzur gelsin, barış olsun, sağlık, sıhhat, afiyet olsun diye çalışıyoruz. Sizlere de çoluğunuza, çocuğunuza sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Allah kaza bela vermesin. Hepinize başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İyi akşamlar. 2016'yı kazasız belasız Kahramanmaraş ilimizde geçirdik. Amacımız 2017'ye girerken huzur içerisinde Kahramanmaraş'ta asayişi sağlamak. Arkadaşlarımıza 24 saat görevlerinin başında Kayseri uygulama noktasındayız. Burada 24 saat uygulamalarımız devam etmekte. İlimize giren çıkanları kontrol ediyoruz. Kimler geliyor? Bu uygulama noktalarında vatandaşlarımız memnuniyetlerini bize bildiriyorlar. Onlar memnun. Bizler de biraz bu soğuk havalarda görevimizi yapıyoruz. Arkadaşlarımız bu soğukta bekliyorlar. Ancak ilin huzuru için görevimizin başındayız. 24 saat. Kahramanmaraş'ta 2016 huzurlu geçti. Çok olumsuz bir olayla karşılaşmadık. Ufak tefek asayişe müessir olaylarımız oldu. Onlar da arkadaşlarımız aydınlattılar. Aydınlatılmayan çok büyük önemli bir olayımız yok. 2017'de inşallah hem polis teşkilatına, Kahramanmaraş'ımıza 2017 ülkemize huzur getirir, barış getirir. Sağlık sıhhat içerisinde hepimize, sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Hepimize barış getirmesini, huzur getirmesini istiyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İyi görevler. Yeni yılın sizlere hayırlı uğurlu olmasını Hadi.
Sağ olun.
Biz yok şeye geçeceğiz.